Merhaba arkadaşlar, bugün 17 Şubat Pazartesi. Bugün endeks 9880'lerden nötr bir şekilde ilerliyor. Nötr bir açılış yaptı zaten. Onun haricinde son halka arzlara baktığımızda bugün Enda Enerji tavan yaptı. İlk tavanı biliyorsunuz 2 gün boyunca negatif bir kapanış yapmıştı. Hem Perşembe hem Cuma günü. Ama bugün tavan olması çok iyi. Baktığımızda alıcılarda Bank of America alım yapıyor Enda Enerji'de. Enda Enerji'nin fiyatının şirkete göre pahalı olduğunu söylemiştik. O yüzden ilk iki gün kötü bir performans sergiledi ama üçüncü gününde güzel bir performans sergiliyor. Kalyon Güneş Teknolojileri üretimde 74 liradan işlem görüyor şu anda. Artı 3 açtı. Onun haricinde birleşim eksi 3, Seranit nötr, destekli nötr bir vişne madencilik ise artı 4'te. Onun haricinde Bulls girişimin bugün son günü talep toplamada 12 lira 18 kuruştan talep toplayacak. Toplam 72,5 milyon adet lot yatırımcıya pay edilecek. Bunun 68 milyonu sermaye arttırımı, 4 milyon ise 4,5 milyon ise ortak satışı. Fonun kullanım yeri %90'ı yatırımlara gidecek. %90'lık yatırımın %40'ı ise savunma sanayi sektöründeki yatırımlara, %10 ise işletme sermayesine. Balsu Gıda'nın bugün dağıtılan pay miktarı açıklandı. Talep halka arz sonuçları. Bu sonuçlarda 200 bin kişilik bir katılım görüldü. Kişi başı 841 adet lot dağıtıldı bireysel. Bulls girişime de 200 bin, 250 bin civarı bir katılım olabilir ama şöyle bir şey var. Bulls girişim sermayesi yatırım ortaklığı AŞ her bankada talep toplamayacak. O yüzden yeterli katılım olmayabilir. Yani kesin almak istiyorsanız 150 bin kişilik katılıma göre kendinizi ayarlayıp 266 lot talep edebilirseniz sizin için iyi olur. %30 gün fiyat istikrarı var. Brüt halka arz gelirinin %20'siyle ayrıca da %20 halka arz iskontosu uygulanmış fiyata. Yani 12 lira 18 kuruş %20 iskonto uygulanmış hali. Halka arz büyüklüğü 883 milyon. Bunun %20'si de 150-160 milyon civarı bir para halka arz gelirinin fiyat istikrarı için kullanılacak 30 gün boyunca. Evet, herkese bol kazançlı bir hafta diliyoruz.